İçişleri Bakanlığı kademeli normalleşme sürecine dair genelgeyi yayımladı. Hafta başından itibaren hangi kuralların uygulanacağı, sokağa çıkma yasaklarının nasıl olacağı, genelge kapsamında açık olacak iş yerleri de belirlendi. Kademeli normalleşme tedbirleri konulu genelgeye göre 17 Mayıs Pazartesi saat 5'ten 1 Haziran Salı günü saat 5'e kadar kademeli normalleşme dönemi tedbirleri uygulanacak. Kademeli normalleşme döneminde restoran, lokanta, kafeterya, pastane gibi yeme içme yerleri hafta içi 7 ila 20 arasında gel al ve paket servis, 20 ila 24 saatleri arasında ise sadece paket servis olarak hizmet verecek. Hafta sonlarında ise 7 ila 24 saatleri arasında sadece paket servis şeklinde faaliyet gösterebilecek. 17 Mayıs 1 Haziran arası uygulanacak olan kademeli normalleşme döneminde gazino, taverna, nargile salonu, sinema salonları, kahvehane, kıraathane, kafe, dernek lokali, çay bahçesi gibi yerler, internet kafe, elektronik oyun yerleri, bilardo salonları gibi iş yerlerinin faaliyetlerine geçici olarak ara verilmesine devam edilecek olup, çay ocakları ise masa, sandalye, taburelerini kaldırmak ve sadece esnafa servis yapmak kaydıyla faaliyetlerine devam edebilecek.